Selamlar. Bu videoda göstereceğim siteyi öğrendikten sonra malzeme aramak için saatler harcamanıza gerek kalmayacak. İstediğiniz dokuyu saniyeler içerisinde oluşturup indirebileceksiniz. Ama öncesinde sizlerden küçük bir ricam var. Birkaç saniyenizi ayırarak videoyu beğenerek beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca da kanala abone olarak bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz. Kullanacağımız adres architextures nokta org. Aslında internet sitesi mimar ve tasarımcılar için bir malzeme editörü sunuyor bizlere. Arayüzde biraz dolaştığınızda zaten kullanımının ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Biraz daha alt tarafa indiğimde bizim için bir filtreleme menüsü açılıyor. Burada dilediğimiz kategoriyle birlikte, ki görmüş olduğunuz gibi geniş bir kategorisi var. Aynı zamanda da üretici firmaların modelleriyle birlikte şöyle bir örnek göstereyim. Görmüş olduğunuz sonuçlara ulaşabiliyorsunuz. Ayrıca da arama butonuna istediğiniz anahtar kelimeleri yazdığınızda sizler için bir örnek çıkartıyor. Bir başka cümle yazalım. bir iki yazalım. All diyorum. Yani yazmış olduğumuz cümleye bağlı olarak da bizler için bir arama yapıyor. Fakat burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Eğer ki üretici firmada bir stone yoksa görmüş olduğunuz gibi sonuç karşımıza çıkmıyor. Bunu düzeltmek için de all dediğimizde tekrar bir filtreleme yapmış oluyoruz. Bu noktadan sonra dilediğimiz herhangi bir tasarıma tıklıyoruz. Download dediğimizde görmüş olduğunuz gibi küçük boyutunu ücretsiz olarak indirebiliyoruz. Bir defa tıklamamız yeterli olacaktır ve indirme işlemi başarıyla sağlanacaktır. Ayrıca da dilersek ürünü kaydedebiliriz. Save dediğimizde bizler için bir üyelik oluşturmamızı istiyorlar. Dileyenler üyeliğini de oluşturarak beğendiği tasarımları, beğendiği dokuları ve materyalleri kaydedebilir. Sitenin en güzel tarafı ise bir edit menüsünün bulunması. Edit menüsüne gelmiş olduğumuzda görmüş olduğunuz gibi dokular üzerinde modifikasyonlar yapabiliyoruz. Kendi ihtiyacımıza göre ya da kendi tasarım algımıza göre farklı materyaller, farklı dokular oluşturabiliyoruz. Sizlere örnek olabilmesi için ben de birkaç değişiklik yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi yapmış olduğum değişikliklerle birlikte anlık olarak sahnemizde bir değişim oluyor ve indireceğimiz materyal bizim için modifiye olmuş oluyor. Burada bulunan tüm değerleri anlık olarak sahnede bir değişime uğratabiliyor ve bizler için aslında biraz daha sınırsız bir tasarım oluşturma imkanı veriyor.
Görmüş olduğunuz sonuçlarla birlikte de aslında en alt tarafta bulunan Save butonuna bir defa tıklıyorsunuz ve burada ücretsiz olarak sunulan boyutlarda indirme işlemi yapabiliyorsunuz. Bizler bu arayüze aslında bir üretici firmanın ürünü üzerinden gelmiştik. Geri dönüyorum ve internet sitesinde bulunan Create butonuna bir defa tıklıyorum. Burayla birlikte de aslında ben tüm çalışmalarımı kendi tasarım algımla birlikte yönetebiliyorum. Tıpkı az önce göstermiş olduğum gibi. Sol üst tarafta bir defa tıklıyorum ve burada bulunan desenlerimde dilediğim değişikliği yapabiliyorum. Bununla birlikte satır ve kolonlarda değişiklik yaparak görmüş olduğunuz sonuçlara ulaşabiliyorum. Materyalimde bir değişiklik yapabiliyorum ve aslında boyutlandırmalarla birlikte de optimizasyonumu arttırabiliyorum. Az önce de belirttiğim gibi aslında en güzel tarafı da indirme işleminden önce yapmış olduğum tüm değişiklikleri benimle paylaşıyor olması. Bu durumla da birlikte bizler dilediğimiz çalışmalarla, dilediğimiz, daha doğrusu ihtiyaçlarımız doğrultusunda farklı çalışmalar oluşturabiliyoruz. Tabii ki ben sizlere anlatmak için biraz daha hızlı bir çalışma yapıyorum ama siz eğer ki vakit geçirirseniz görmüş olduğunuz gibi birçok farklı aracı, birçok farklı modifiye aracını deneyimlemiş olursunuz. Şöyle sizlerle birlikte de derzlerimizin rengini de biraz daha dikkat çekici bir renge çekelim. Maviye çekmiş olalım ki ekranda daha net görelim. Aradaki boşlukları biraz daha arttıralım. Yine dikkat çekmek için. Görmüş olduğunuz gibi aslında editör menüsü sayesinde kendi dokumu oluşturmuş durumdayım. Aynı arayüzde aslında ücretli versiyonlar da bulunuyor. Bunun için Get Pro diyorsunuz ve sizleri aylık elli T L, yıllık beş yüz elli T L'ye denk gelecek bir faturaya yönlendiriyor. Sadece doku oluşturmak için bunu satın almak zorunda değilsiniz. Eğer ki kullandığınız bilgisayar programlarıyla, C A D programlarıyla, örneğin burada Revit'ten bahsediyor, uyumluysa da aslında kendi çalışmalarınıza entegre edebilmek için yıllık paketleri ya da aylık paketleri satın alabilirsiniz. Sol tarafta da zaten görmüş olduğunuz gibi ücretli versiyonlarıyla birlikte yapılmış çalışmaları sizlerle paylaşmış durumdalar. Fakat ben bir satın alma işlemi yapmayacağım ve tekrar Create menüsüne geri döneceğim. Burada bizler için sunulan bir tane daha ücretsiz versiyon var. Görmüş olduğunuz üçgen butonuna bir defa tıklıyorum ve üç D'yi bir defa seçiyorum. Bununla birlikte az önce oluşturmuş olduğum doku tekrar ekrana gelmiş durumda. Yine burada ilk olarak yapmış olduğumuz değişiklikler gibi farklı değişikliklerle anlık olarak tasarımımızı yönetebiliyoruz.
Eğer ki yine farklı bir materyal eklemek isterseniz de ücretli versiyonuna yönlendiriyor sizleri. Görmüş olduğunuz gibi sizlere anlatırken dahi çok hızlı bir sonuç alabilmiş durumdayım. Dilersem dersler noktasında da çalışma yapabiliyorum ve kaydet dediğimde yine indirme işlemi benim için hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Dilersem de linki arkadaşlarımla ya da çalışma arkadaşlarımla paylaşabiliyorum. Oluşmuş olan linki kopyalıyorum ve herhangi bir şekilde iletişim metodumuzla birlikte dilediğiniz kişilerle paylaşabiliyorsunuz. Tekrar ana sayfaya dönüyorum ve tekrar create diyerek ilk başladığımız noktaya geri dönüyorum. Burada bizlerin dokuları bulunuyordu. Dokularda görmüş olduğunuz gibi ücretsiz versiyonlarını görmüştük. Biraz daha alt tarafa indiğimde yine pro versiyonları olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. None dediğimizde de görmüş olduğunuz boşluk ekrana gelmiş olacak. Burada materyal kısmı var. Materyal kısmında da dilerseniz bir boşaltma işlemi yapabilirsiniz. Solid fill yapabilirsiniz. Ya da isterseniz ücret öderseniz de bir fotoğraf yükleyerek o fotoğraf üzerinden de dokular ve materyaller oluşturabilirsiniz. Ben yine burada bulunan ücretsiz çalışmalardan bir tanesini sizlerle paylaşmış durumdayım. Üst tarafta bulunan ayarlar kısmına tıklayarak dilerseniz milimetreyi inçe dönüştürebilirsiniz. üç noktaya tıklayarak da görmüş olduğunuz menülerle birlikte çalışmalarınızı daha detaylı bir hale getirebilirsiniz. Ben tekrar ana sayfaya dönerek videoyu sonlandırmak istiyorum. Bu ve benzeri videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca kanalı desteklemek için videoları beğenmeniz bizim için önemli olacak. Son olarak da bu tarz videolardan faydalanmasını istediğiniz arkadaşlarınız varsa lütfen paylaşmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. O vakte kadar kendinize iyi bakın.